Uçuyor yıldızlara.
Müzik de çalma.
Niye çalmıyor orayı? Havada korna.
Ne ya? Şu an.
4 kişi de çalmıyor bazı.
Ben de çalıyor.
Sen kaptan çıkmış olabilirsin onlara göre.
Bana pardon.
Geçeceksen geç. Sinyal çaktım. Selektörünü de çakayım. Ah. Bir selam ver gayrı ha. Aferin. <laughs>
Sen ne yapıyorsun?
Adamlar uçtu Rıza Baba. Kaptan çıktı.
Vallahi ben 80'le gidiyorum.
E kim dedi sana bekle diye?
Sen niye durdun ki?
Kanka sizi beklerim arkada çünkü bayağı. 5 dakikada bekliyorum en az.
Nasıl? Tam yavaş gideydin.
Yani 23 ton bir de 400 beygir. Daha 80 yeni çıktım.
Oo, adam bekleyelim lan yazık. 23 tonmuş. Neyse domuz taşıyor beklemeyin ama.
<laughs>
Lan domuz taşısa ne olur? Şirketi taşıyor ama.
Ne aç?
Aynen. Para için ne kadar ekmek teknesi.
Helal para oğlum o da. İşini yapıyor ama.
Bilmiyorum.
Daha 90 yeni çıktım.
Yanlış mıyım? Haram para değil kardeşim. Sen işini yapıyorsun. Ben devirdim. Şehre biraz güzel girdim de.
<laughs>
Ondan dolayı çift dorse abi. Valla bak tek dorse yatıyor aga.
Çift dorse daha çok yatar.
Hayır. Çift dorse yatmaz abi.
Evet orada.
Çift dorse cidden dengesi çok iyi.
Ben buraya boşuna geçtim.
Virajı 30'da çıkıyorum.
Sen gerçek hayatta diyorum tek dorse mi daha iyi sana?
Ne?
Sen gerçek hayatta dengesizlik bakımından baktığında tek dorse mi çift dorse mi?
Şimdi çift dorse var, çift dorse var.
Çift dorse yatmıyor ki kanka.
Hani o çift var ya yani normal double'sız yatıyor. Çok yatıyor.
Aynen. Bu double'lı tamam oturaklı. Ona bir şey demem.
Öbürü çok yatıyor.
Ama yükleniş tarzın da önemli.
Hepsini bir tarafa yığ bakayım.
Dengeyi yüklemen lazım. Ayrıca yani bazı şeylerde çift dorsede yaptığın hareketi tek dorsede yapamazsın. Burası doğru ama yine de daha tehlikeli.
Peki.
Ya oğlum zaten sen gerçek hayatta 90'da viraj dönebilirsin sanıyor musun? Hayır.
Ben dönerim.
Hüseyin abiye sor lan sen onu. <laughs> Dönebiliyor muymuş bakalım.
90'da 60'tan dönebilir misin? Yansız.
Kamyonda olay farklı ama Hüseyin.
Mesela Hüseyin abi ise o kamyonda dönerken.
Kamyonda daha kolay. Çekici de dorse ittirir.
Ya kamyonda zaten, kamyon zaten devrilmiyor da.
Geçersem sıçtım.
Hüseyin solla beni.
Zannetmem.
Kör
Siz kaçta gidiyorsunuz ya?
79.
70.
60.
Ben en öndeyim.
Tamam doğru. 70 normal bir yol için. Tamam. Güzel.
Ben de 79'dan gidiyorum da. Bayağı arkada.
Sonra 70'e çıkacağım.
<laughs>
Tam 70 sabit. Lanayım. Yaklaşacağım.
Sen videodasın değil mi?
Aynen.
Hepimizi şöyle bir geç istersen.
Özellikle de ben.
<laughs>
Hızlansam.
Ama bizi geçse de bir şey değişmeyecek Hasan.
Evet.
Yeşil çıkacağım ben.
Herhalde kardeşim.
Biz daha gitmeyeceğiz mi?
Bir sağa döneceğiz ileride. Sen dönmüşsün de zaten.
Niye durdunuz?
Hiç kırım.
Işık.
Ha.
Böyle şey yapmayız.
Hüseyin niye durdu? Baba baba bir de Expo'nun önüne atlıyor. Çekiyorum valla.
Atlamıyorum, bir ilerlese keşke.
Aga gitmiyordu, ne yapayım?
Yavaş gel Salih. Oho. Ha, çok güzel oldu.
<laughs> Çıkmayaydın yola.
Çıkmadım ki.
Çıktın. Hareket
O suçlu.
Harbiden
etmedin mi?
O suçlu.
ne ettim de sola atlama çıkmadım.
İşte hareket etmeseydin ben ayarladıydım onu. Neyse sıkıntı yok.
Al kırdım bunu. Aynamı geri ver.
Veririz.
Almaya geliyorum. Aynayı alacağız diye de komple kabine alıp düşecek.
Boşken gidemiyorum lan ben.
Allah'a şükür 60 yaşında.
Allah şükür.
Ya ben boşken seni anca geçiyorum bak.
Sağdan ayrılacaksınız bu arada. Dönüş için.
Oo, geliyorum.
Yavaş gel, bana bir şeyler oluyor. Gene de yavaş git.
Aa, bir şey. Yavaş gel.
Dengilene.
Benim niye FPS hacamat oldu? Abo.
Evet, bizzat izliyorum şu an. <laughs> Tık tık tık.
Hemen.
Donuyor böyle.
Oğlum bu Renault dengeli bir şey la.
<laughs> 60'ta giderken dengeli, evet.
Oğlum ya. <laughs>
Arkadaş Scania'da bu kadar 60'da giderken olmuyor.
Ve al al telefondan.
Ha, doğru. Ama DAF'ın dengesi süper.
Tavşim işte.
Bu Renault'u da sevdim ya.
Tavşlar kendi böyle.
Evet.
Ya iyidir bu arada ya.
Bir DAF aldıracaksınız şimdi bana ya.
Burada otomatik geçiş var mı?
Var var sağ ikisinden.
Furkan Genç. Recording geliyor iki tane.
Arkadan mı?
Bilmiyorum artık. Oo reis.
<laughs> Beton yetmez lan buna.
Sen misin 60'tan gidiyor diyen? Adam gaza geldi. Expo sen neredesin?
Köprü başında.
Oha. Adam yargı dağıttı.
Ay kanını ödedi abi. Laf koydu. Expo?
He.
Neredesin?
Bayıldım.
Öldün.
90'dan 70'e düştüm.
Lan ben yavaşladım.
Ben çektim retardı. Ama ben yine 80 gidiyorum. Siz beni geçer.
Ben Mousse'u bıraktım. Mouse. Hadi Allah'a emanet ol. Amına koydum.
<laughs> Moosek geyik demek miydi? Öyleyse. Öyle yazılan.
Yani öyle bir geyik türü vardı herhalde.
Hmm.
Böyle kocaman. Noel Baba'nın geyiği. Allah! Ben öldüm.
Öldü mü?
Yok yani. Ney? Olur. Olur. Ya tamam olur diyorum.
<laughs>
Yeter. Expo niye içmiş gibi sürüyorsun?
Yok ama böyle. Daha serbest mi acı?
Evet. Oğlum bana bir lag giriyor, görmeniz lazım.
Çıkışlarda oğlum bunun motor testi falan sevdim ben.
Ben şuraya durayım.
Kim yokuşta duran? Adam çıkabilecek mi bu araç burada?
Ne oluyor lan? Üst tarafta bir şeyler oldu. Adam bariyere girdi herhalde. Havaya doğru bir ışık saçıldı çünkü.
Sado'yu kaybettik.
F7 attım.
Öyle.
Başımız sağ olsun. Bu adam da F7 attı herhalde. Belki. Bariyere kapat.
Köpek hak.
Çöpene. Ne çöpe demişler.
Şuna.
Hele bak şu adama şey demiş.
Ona kalırsa Jönköping'e de Jönköping diyorlar.
Göteborg diyorlar, Göteborg'a.
K, Ş, Göteborg.
Bu dil olayları karışık ya. Bunlar hep bak hepsi farklı okunuyor. Farklı. Mesela kediye neden herkes kedi demiyor? Kedi diyor bazısı farklı. Bunlar gizli anlaşmalar kardeşim.
Tabii.
Eski zamanlarda anlaşmak için böyle yapmışlar. Ya bak kendi aralarında.
Şeyler çok güzel ya. Hani Almanların dili biraz kaba ya.
Evet.
Evet.
Şeyler var mesela işte kelebek diyor dört dilde nasıl söylenir diyor. English diyor butterfly, işte Spanish mariposa, Russian babuçka diyor. German diyor Schmetterling diyor böyle.
<laughs> Taşaklı taşaklı konuşuyor değil mi?
E, Schmetterling.
Çok seviyorum ya. Almanca güzel ya.
Kedi videosu var böyle yine şey çağırıyor. Kediyi çağırmaya çalışıyor işte. Meow diyor mesela. Piş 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 diyor. Alman not babuşka.
Not babushka, babochka.
Babuşka.
German. Schmetterling.
<laughs>
Schmetterling. Ama kedi videosu daha güzel ya. Kiss kiss kiss. Burdun tardın burdun hart.